Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tron madenciliği yapabileceğiniz bir site önereceğim. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Ben hemen üye olup geliyorum. Evet arkadaşlar, üye olduktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Bu yeni üye olduğunuz için size sekiz yüz T R X değerinde bir hediye verecek. Ardından buradan ticaret kısmına bastıktan sonra her gün giriş yaptığınızda artı yüzde beş kazanç sağlayacaksınız. Ardından burada paylaş kısmında referans kodunuz yer alıyor. Bu referans kodunuzu paylaştıktan sonra kopyalıyoruz bu şekilde. Kopyaladıktan sonra arkadaşlarınızı davet ederseniz ek gelir sağlayabilirsiniz. İsterseniz yatırım kısmında ise ekstra gelir sağlamak için burada faize yatırım yapabilirsiniz. Ardından burada bana ait kısma basıp takıma basıyoruz. Burada referanslarınız yer alıyor. Referanslarınızın seviyesi oluyor bir, iki ve üç. Burada referanslarınız siteye kayıt olunca ekstradan bir T R X kazanıyorsunuz. Referanslarınız siteye yatırım yapınca yatırım yaptığı ücretten siz de ekstradan bir komisyon alıyorsunuz. Ardından geri geldikten sonra burada kar listesi var. Kar listesinden kazandığınız tüm T R X'leri buradan görebilirsiniz. Ardından temel seviyeye geçiş kısmına bastıktan sonra komisyon hesabınızdan temel hesabınıza aktarım yapabilirsiniz. İsterseniz geriye çıktıktan sonra burada uygulama bölümünden sitenin uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. Ardından yukarıdaki depozito kısmından hesabınıza minimum beş T L olacak şekilde T R X yatırabilirsiniz. Ardından geri çıktıktan sonra burada para çekme bölümü var. Para çekme bölümünden isterseniz hesabınızdaki T R X'lerin hepsini çekebilirsiniz. Burada gelir cüzdanından ise komisyondan aldığınız gelirleri hesabınıza aktarabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.